Merhaba sevgili izleyiciler. Aralık bin dokuz yüz seksen bir Sızıntının otuz beşinci sayısı olan Hayat Tutkusu yazısını müzakere edeceğiz bugün. E, analiz edeceğiz. Hayat Tutkusu yazısı e, ilginç bir yazı. Yani e, yazının sonuna doğru siz de anlayacaksınız neden ilginç dediğimi. Ben kaydı e, Nisan iki bin yirmi dörtte yapıyorum. Dolayısıyla Nisan iki bin yirmi dört itibariyle de anlamlı ve ilginç bir yazı. Bu yazıların öyle bir şeyi var, onu fark ettim. Yani e, sosyal meseleleri biraz kavramsal, yani olaylara bağlı değil de kavramsal düzeyde konuştuğu için e, yarın öbür gün aynı kavramlar tekrar gündeme geldiği zaman anlamlı hale geliyor. Bundan önceki sabır, tevbe, günah mesele kavramları öyleydi. Hayat tutkusu, hayat sevgisi, hayatı önemseme, hayatı e, gerçek amacından uzaklaştırma üzerine bir yazı. Şöyle başlıyor yazar. Hayata perestiş, ruhun sefilleşmesi ve insanın insani melekelerini kaybederek içten içe çürümesidir. Çok ağır bir şey. Yani bu paragraf zaten hayat sevgisi, hayat tutkusu nedir anlatıyor. O yüzden bölmeden devam edip döneceğim. Yaşama zevki, bunu hayat, hayata perestiş, hayatı sevmeye eş anlamlı düşünün. Yaşama zevki, insanı yüceltecek duygular üzerine oturmuş bir dev, azim ve iradenin başına indirilmiş bir balyozdur. Onları engelleyen bir şeydir. İnsanı yüceltecek duygular engelleyen, azim ve iradeyi sersemleten bir şeydir. Hayat tutkusu, şimdi hayata perestiş, yaşama zevki, hayat tutkusu. Üçüncüsü başlığı çekti kavram. Hayat tutkusu, ferdi bohemleştiren bir maraz, bir hastalık. Ee, zevk sefa düş, düş, e, lüks düş, düşkünlüğü yaratan bir hastalık. Toplum da bu kemendi boynundan atacak, pardon, hayat tutkusu ferdi bohemleştiren bir maraz ve toplumun boynuna takılmış bir kementtir. Hem fert için bir hastalık hem de toplum için e, bir, e, bir kement, bir esir olma durumu. Fert bu marazdan, hastalıktan kurtulacağı, toplum da kemendi boynundan atacağı ana kadar millet mefluç ve bahtsız, vatan da bir darülacezeden, yaşlılar evinden ibarettir. Yani kimsenin bir şey yapamadığı, herkesin bakıma muhtaç olduğu, kimsenin bir manada aksiyon alıp işte dinamizm gösteremediği şeye muhtaçtır. Şimdi e, hayat tutkusunu bu kadar negatif yaşama zevkini, hayat tutkusunu, hayata perestiş etmeyi bu kadar negatif tanımlaması niye böyle? Bu çok temel bir şey. Böyle devam ederek göreceğiz. Şimdi e, yani bunu biraz şeyin karşısına koymanız lazım. Yani insanın yaşama sevinci veya yaşam tutkusundan ziyade ahirete yönelik çalışması ve dünyayı hedeflemesi gibi bir iki denklem üzerinden koymak lazım. Şöyle diyor ikinci paragrafta, yaşama zevki, daha doğrusu yaşamak için yaşama, yani kendini merkeze alıp kendini yaşatmak, var etmek için var olma meselesi ki Gülen için biraz hayvani bir durum.
Hangi millete çengel atmışsa onu baştan çıkarmış, azdırmış, sonra da yerle bir etmiştir. Bu devvaru gaddarın eline düşüp de sağ kalan, onun iklimine uğrayıp da erimeyen yok gibidir. Yaşama zevkisi, yaşama zevki, daha doğrusu yaşamak için yaşamak için yaşama versus veya karşıtını yaşatmak için yaşama, başkalarının hayatını iyileştirmek için çabalama veya kendi hayatı için çabalama, neyse. Hangi millete, topluma çengel atmışsa onu baştan çıkarmış, azdırmış, sonra da yerle bir etmiştir. Bu devvaru gaddarın eline düşüp de sağ kalan, onun iklimine uğrayıp da erimeyen yok gibidir. Bu kahredici şey yok ediyor. Yaşama, ki yaşamak için yaşama tutkusu insanları bitiren bir e, şey. Evet, bugün varlıklarını sadece tarihin sayfalarında görebileceğimiz eski kavim ve milletler hep bu içtimai sosyal hemoroidle kan kaybede ede vücutlarına cemre düşmüş gibi eriyip gitmişler ve geride esefli, yıkık birer rüya bırakmışlar. Tarihsel olarak şu an tarih sayfalarında gördüğümüz bütün medeniyetleri yok eden şey, içten içe kan kaybına sebep olan şey bu yaşama duygusu, yaşatma, yaşama zevki, ki işte bohemizm, kendi arzularını öne çıkarma meselesi diyor. Sonra örnek veriyor tarihsel olarak. İşte ibret sayfalarıyla Pompei, işte eski Mısır, işte Roma, işte Endülüs ve koca Osmanlı İmparatorluğu. Ne yaptı? Pompei yabancı bir kültürden bir örnek verdi. Mısır nispeten yakın bir kültür diyebiliriz belki ama yine de yabancı bir kültür. Roma hakeza yabancı bir ve büyük bir kültür. Endülüs ondan sonraki bir daha diyelim ki Müslüman dünyasına dair ideal, idealize edilebilecek bir kültür. Sonra da en son en yakın Osmanlı İmparatorluğu. Bunların ortak noktası neymiş? Evet, hep aynı kader çizgisinde ve birbirine yakın felaketlerle hem de geriye dönmemek üzere silinip gidilen bu medeniyet ve milletler zevkin, sefanın, rahat ve rehavetin öldürücü cazibesiyle evvela mahmurlaşıp kendilerinden geçtiler. Sonra da birer enkaz yığını haline geldiler. Pompei meselesi yakın zamana kadar yanlış bilinen bir meseleydi belki tarihsel olarak ama o zamanki yani hafızaya uygun bir şey. Mısır büyük böyle bir ümran ortaya çıkarmış bir medeniyet ama hani şu an artık insanlar nasıl oldu da Mısır'daki insanlar bu piramitleri, bu medeniyeti ortaya çıkardılar. İşte ne bileyim gökten bakınca yıldız kümelerini andıran bir şey yaptılar, şu bu. İnsanlar düşünüyor yani kuran üreten ve devam ettiremeyen şey, kuran üreten bir e, diyelim ki dinamizm ve idealizm, öldüren de e, Roma ve diğerlerinde de Endülüs'te gördüğümüz gibi işte bağ bahçe, rahat, lüks, e, lale devri e, Ee, yani bohemlik arzusu, yaşama zevki arzusu böyle yok oldular diyor. Ah keşke, bunu niye konuşuyoruz bu paragrafı onu? Ah keşke geçmişi bütün dehşetiyle yada akla getirip de bu enkaz yığınını görebilse ve bu üst üste yıkılışları, yıkılıştaki çığlıkları duyabilseydik. Heyhat, o izan kimde var, o irfan nerede? Şimdiye kadar kaç kişi bu birbirini takip eden derslerden ibret aldı? kırklı yaşlarında Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin geçmişteki medeniyetlerin kendilerine bir şekilde başarılı olduktan sonra yaşama duygusuna kapılıp o ortaya çıkmalarından ders alınması gerektiği, o izan ve irfan gösterilmezse başarının devam etmeyeceği ve yok, ol, yok olunacağını söylüyor. Sonraki paragrafta biraz daha ders almak üzerine, yani ders almak neden önemli? İşte yani hayat tutkusuna dikkat etmek lazım çünkü bu bizi yok edebilir e, diyor. Daha yani cemaat kurulmasının onuncu yılı belki. Hani yetmişlerde kurulduysa seksenli yıllar bunlar. Tarihi tekerrürler birbirini takip edip durdu. Sefahat yani lüks düşkünlüğü ve ruh sefaletleri hep yeni felaketler doğurdu. Ve medeniyetler kurmuş koca, koskoca, koskoca milletler hiç mi ama hiç mukavemet gösteremeden sessizce yıkılıp gittiler. Aslında gitmemeleri de düşünülemezdi. Zira ruhlarına duyurulan gerçekleri çoktan unutmuş. O yüzden yok olup gidiyorlar. Çoktan bir bin bir değişikliğe uğramış ve özlerinden uzaklaşmış bulunuyorlardı. Bu yaşama duygusu meselesinin biraz da vurguladığı şey o, özünden uzaklaşma. Sonra da bir istidrac olarak, yani hasbelkader hak etmedikleri halde veya tam olarak hak etmedikleri halde Allah'ın onlara lütfettiği, nimet olarak verdiği, bir istidrac olarak verdiği yığın yığın nimetlere mazhar oldular. Artık hayallerinde hep yaşama sevdası, gönüllerinde rengarenk zevk ve hayatın her yönünden istifade etme humması hükümferma idi. Yani bunların ortak noktası belli bir nimetlere mazhar olduktan sonra yaşama sevdasına kapılmaları, rengarenk zevk ve hayatın çeşitli yönlerinden istifade etme humma, hastalığı, ateşi yaşamaları idi. Bu sarhoşluk ve bu hissizlikle ilelebet yaşayamazlardı ve öyle oldu. Burada Mehmet Akif Ersoy'un şiirinde bir şey var. Bu hissizlikle kim yaşar derse şey o beyte gönderme var. Gök parça parça üzerlerine döküldü. Yer bütün gayz ve nefretiyle onların üstüne yürüdü. Burada bir, yani aslında sessizce ortadan kaybolmaları, yani yaşama zevkine kaybolan insanlar ve yaşama zevki içerisinde kaybolan çeşitli milletlerin yavaş yavaş gerileme dönemi, bunu sonradan anlıyoruz tabii gerileme dönemi olduğunu. Ee, yok olmalarıyla beraber son parçada da Pompei gibi bazı e, şeylerin, yani büyük bir tehlikenin yamacında yaşayan bir medeniyetin ansızın ortadan kaybolmasını da bu şekilde e, şey yapmış, yani Hani gök parça parça üzerlerine döküyor, yer bütün gayz ve nefretiyle onların üzerine yürüdü. Yavaş yavaş veya topluca yok olabiliyorlar. Evet. Şimdi bu e, tarihi tekerrürler hep olup duruyor ve ders çıkarmak lazım. Sonra burada biraz Pompei'ye geçtiğinde şuradan anlıyoruz. Yani son cümle devamında sanki e, anlattığı şeyler. İğrenç hamamları, lüks hay- saraylarıyla müstehcen kucağında can veren Pompei ne açık bir dil, ne ibretamiz bir tablodur. Şimdi bu Avrupa'da yaşanan bir hadise, İtalya civarlarında. E, şimdi tarihsel olarak biliyoruz ki yani aslında belki de işte müstehcenlik şu bundan ötürü değil de aniden Vezüv Yanardağı'nın işte yok etmesiyle yok edildi. Sonra insanlar onu açarken dikkatli bir şekilde açıp mumyalaştırdılar, yani kül döküp işte şey yaptılar. Yani o insanların günlük hayatlarını resmeder şekilde yakalayan bir şey olduğu için güzel. Yani ansızın e, dona kalıp yok olmuş bir medeniyet, büyük bir trajedi. Ama devam ediyor şöyle, e, yani bu bilgi eskiden farklı olduğu için şu an belki anlamsız gelebilir de diyelim ki işte yaşatma zevkinden dolayı helak olmuş bir millet örneği olarak düşünün bunu. Keşke Endülüs'e yeni bir ruh ve yeni bir mana götürenler bu dili anlayıp bu tablodan ders alabilselerdi. Yani oraya giden, İspanya'ya giden Müslümanlar orada bir medeniyet kurdular. İşte Cebeli Tarıklar filan. Orada Pompei'de yaşananlar, yani o başarılı olduktan, bahçeler, hanlar, saraylar kurduktan sonra yok olma ihtimalinden ders alabilselerdi diyor. Şimdi oraya yakın oldukça. Ya şu Mısır'ın, Roma'nın, Endülüs'ün takallüs etmiş çehresinde kendi kaderini okuma imkanına sahip olan Osmanlı, yani bütün bu örneklere bakıp kendi kaderini görebilme şansına sahip olan Osmanlı, ki Osmanlı'nın buna işte devlet ebed müddet, yani devamlı adalet ve şey üzerinde ayakta kalmaya yönelik bir ideali de vardı işin doğrusu. E, ama ne oldu devamında? Evet, bari o sarayların duvar ve tavanlarına altın sıvamadan, kuğu tüyü döşeklere, de, döşeklerde gecelemeden vazgeçebilseydi veya bu işten vazgeçebilseydi, atlas elbiseler ve pırıl pırıl formalarıyla çalım satmadan vazgeçerek kendini yenileyip eski ataları gibi ordularının başında serhat boylarına dönebilseydi, aktivizme geri dönebilseydi, bunu öyle düşünmek lazım. Heyhat dönmedi ve hükümdarın tırnak içerisinde askeri hümayundan ayrılıp saraylara kapandığı aynı anda hareketsiz kalan devlet erkanı da içten içe birbirini kemirmeye başladı. Çok ilginç bir bölüm. Şimdi Osmanlı sultanları bir Yeniçeri Ocağı'nın birinci askerleri olarak kayıt altına alınırlar. Hatta şu an Amerika'daki başkanın bir başkomutan olarak asker olması da öyle bir şey. Askeri bir rütbesi olması da ona benzer bir. Roma'da da var yani nihayetinde.
Şimdi e, ama askeri hatta bayramlaşma töreninde kendi ocağıyla beraber oraya bak, yani kendi bir baklava alır, o tepsi kendi ocağına gider, o padişahın baklavasından şeyi de alır veya beraber bayramlaşırlar, her neyse. Asker ocağının bir parçası iken ondan ayrılıp saraylara kapandı. Öyle olduğu anda da hareketsiz kalan devlet erkanı da içten içe birbirini kemirmeye başladı. Bir iç çürüme başladı. Sonra rahatın ve rehavetin kucağında bal mumuna dönen devlet ricalinin bu acıklı esefli hali askere de sirayet edip onu da çürüttü. Burada zannettiğimiz gibi Yeniçeri Ocağı bozulduğu için devlet bozulmadı. Devlet yani veya işte hükümdar kendini saraya kapatınca, vizyonunu kaybedince, dünyadan kendini koparınca çevresindeki yönetici kadro da onunla beraber bir manada izolasyona girdi ve o işte kendi içlerinde bir mücadeleye başladılar diyelim. Yani saray entrikaları şeyi başladı. Bu rahat ve rehavet ve şeyin içerisine düşen e, yönetici kadro, devlet ricali de e, toplumu, askeri etkiledi, onları çürüttü. Artık bir zamanlar gülbanklara sığmayan Kutsiler Ocağı, o dasitani müessese bir kısım sefil istek ve arzulara dilbeste gerildikçe geliyor ve her defasında kendi devletinin, kendi sarayının ve kendi hükümdarının başına boşalıyordu. Yani Yeniçerilerin problem gibi gözükmelerine gerek yok. Onların yaşadığı işte yani enerjileri doğru yere harcanmadığı, padişah başta olmak üzere kendini saraya kapattığı, devlet ricali birbirini yemeye başladığı için yöneticiler böyle bir şey için oradan sirayet eden e, balığın baştan kopmasının bir şeyidir. İlginç olanı yani işte böyle söylediğiniz zaman e, çok ilginç bir yere gidebiliyor. İşte yönetici fiilen yönetmeyi bırakıp kendini bir e, compound'a, bir saraya, bir şeye kapattığı zaman, yaşla ilgili olabilir, sağlıkla ilgili olabilir, her neyse, eğer o dinamizm bir şekilde e, yenilenemezse bu yönetici, yani liderin durumu yönetici kadroyu birbirine üzerinde nüfuz kurmaya çalışan bir iç mücadele durumuna düşür. Çünkü o dinamizmi yitirmiş. Bu da toplumun veya grubun genelini bozabilecek bir potansiyele sahip. Onlar da birbirlerini yemeye başlarlar. Bu asırlarca Asya ve Afrika hükmeden, batı yakasını tutup yolları kendine bağlayan ve yüce muhteşem bir devletin çürümesi ve kokuşmasıydı ki gayrı bundan öte o da azametli, tırnak içerisinde azametli, bahtsız, şanlı, talihsiz devletler arasında karışıyordu. Aa, o ne feci bozgun, o ne ümitsizce sönüştü. Mehmet Akif'in bir beyti var. Hayalimden geçerken şimdi fikrim hercümerc oldu. Selahaddin Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu diyor. Geçmişte bu büyük şeyleri başaran Fatih ve Selahaddin Eyyubi her ikisi de ordularının başında, ordularının içerisinde mücadele eden, bu manada e, eşsiz başarıları kazanan, kavuşan iyi lider örnekleri olarak hem Mehmet Akif'in şiirine şey yapmış.
Hayat zevki, hayat tutkusunun az o tesir edebildiği insanlar, her neyse. Sonra şöyle devam ediyor birkaç paragraf. Şimdi ne anlattı buraya kadar? İşte hayat tutkusu, yaşama zevki meselesi, insanları insan olma, yani öteyi, ahireti ödeme, daha soyut ve daha güzel şeyleri hedeflemeden alıkoyacağı için zamanla çürütür. Toplumları da bu şekilde çürütür. Pompei'ye, Mısır'a, Roma'ya, Osmanlı'ya bakmak mümkün. Bunlardan örnek vererek Endülüs, Osmanlı, şu bu gibi şeyler de aynı şeyleri, aynı tecrübeleri yaşayıp aynı sonuca vardılar ve bundan ders çıkarmadıkları için buraya geldi. Peki bu bizi nereye getiriyor? Yazar nereye getirmek istiyor? Bunu anlattıktan sonra. Karanlık ve upuzun yılların sahnelendirdiği, yığın yığın felaketler içinde didinip duran ve düşe kalka yürüyen günümüzün bahtsız nesilleri. Tırnak içerisinde. E, tır, şey, virgül. Ancak geçmişten alacakları ibret dersiyle geleceği kurabileceklerdi. Ben bunları o yüzden anlattım. Kapkaranlık ve upuzun yılların sahnelendirdiği yığın yığın felaketler içinde dirinip duran ve düşe kalka yürüyen günümüzün bahtsız nesilleri. Yani işte Osmanlı'nın yıkılışını görmüş, e, Cumhuriyet'in kuruluşunu görmüş, yapılan inkılapları görmüş, işte Kur'an'ın yasaklanmasını, ezanın yasaklanmasını, dini tekke zaviyelerin kapatılması falan gibi bir sürü sıkıntıları yaşamış. İşte Bediüzzaman Said Nursi gibi alimlerinin sürgün edildiği, tarassut altına alındığı, hapislerde çürütüldüğü şeylerden sonra bir şeyler ortaya çıkarmaya başlamış insanlar e, belki kendi içerisinde bir şeyde şey yapıyor. Ancak geçmişten bazı dersler çıkarırlarsa bir şeyleri başarabilecekler, yaşama duygusuna kapılmazlarsa, yaşatmak için yaşarlarsa başarılı olabilirler demeye getirecek. Şöyle devam ediyor. Yoksa onlar için de aynı akıbet kaçınılmaz ve mukadderdir. Aynı, yani sanki yazılmıştır. Ah keşke ders alınabilseydi. bin dokuz yüz seksen iki. Ne acıdır ki daha hayatımızın baharında iken bizden evvelkileri batıran aynı levsiyata, e, yaşama zevkine hem de göz göre göre gidip gömüldük. Ve henüz dirilmenin yolundayken ölüme davetiye çıkarmaya başladık diyor. Ne acıdır ki yani o zaman gözlemi belki veya toplumsal ne hangi seviyede söylüyor bilmiyorum ama bundan ders almak lazım. Ama görünen o ki biz de yaşama zevkine katılıyoruz, yaşatma zevkinden ziyade yaşama, yani kendi derdimizi, sıkıntımızı önceleme meselesine konuyor. Yani açıklıyor zaten, rahata, rehavete dalarak bu toprak ve bu ülkenin insanlarını bütün bütün unuttuk. Yani kendi rahatımız ve kendi rehavetimiz öncelik olmaya başladı. Genel toplumsal sıkıntıları, toplumsal problemleri bu ağlamayı dindirmek için yavru yazısında izah edilen sıkıntıları unuttuk. Ötelere ait yumuşak yaşayışı, ahirette rahat etme yaşayışı veya yani orada dinleniriz, orada rahat ederiz düşüncesini, oradaki rahat etme düşüncesini buraya çekip ve bedeni hazlarından başka bir şey düşünmeyen nefsinin esiri yığınlar haline geldik. Yani orada rahat etmemiz gerekirken orada rahat etme yerine buraya, burada rahat edip burada cennetleri yaşayıp bedeni hazlarından başka bir şey düşünmeyen nefsinin esiri yığınlar haline geldik. Bin şevk yürümeye koyulduğumuz kutsiler yolundan geriye dönerek en büyük iş ve vazifeleri dünyanın aldatıcı süs ve zinetlerine feda ettik. Mal mülke feda ettik. Yani en büyük hizmet, iman Kur'an hizmeti gibi şeyleri mal mülk için feda ettik. Evet, bir kelepir uğruna Okçular Tepesi'ni terk ettik diyor. bin dokuz yüz seksen iki yılında ister o dönem, yani o dönemki hadiseler içerisinde belki bir kısım insanlar rahatları için böyle bir şeye girmiş olabilirler mi, bunu mu eleştiriyor falan, ama şöyle bir dinamik ortaya çıkarmak mümkün. Ee, geçmişte yaşananlardan ders almamız lazım. Eğer biz de bugün, bugün iki bin yirmi dört itibariyle de herhangi bir grup kendi kendi lüksünü, rahatını hedefler hale gelmişse, yani to-, büyük, büyük toplumsal, e, fotoğraf için, e, sosyoloji için, büyük toplumsal sıkıntılara yönelik dert ve sıkıntıları çözmek için, başkalarını yaşatmak için yaşamaz ise, kendi dert ve sıkıntılarına odaklanırsa, e, kendi rahatını ve rehavetini, e, temin etmeye odaklanırsa, e, aslında en büyük yozlaşmaya uğramış olur diyor. Bir kelepir uğruna Okçular Tepesi'ni o önemli, e, kutsiler, e, yolundan geri dönmüş olur diyor. Eyvah aldandık, şu dünya hayatını sabit zannettik. O zan sebebiyle de bütün bütün zayi ettik. Evet, şu güzeran hayat bir uykudur, bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür de çay gibi akar gider ve bizler binlerce paradoksla üst üste yara alırken, özümüze ait her şeyi yitirirken hala Belh hükümdarı gibi müdebdep saraylarda muhteşem koltuk ve yumuşak dözek, döşekler üzerinde sevgiliye vuslat türküleri söylemekle kendimizi aldatacaksak bir gün bize de çatıda deve aranmaz diyenler çıkacaktır. E, bilmeyenler için aşağıda hikaye özetlemiş. Belh hükümdarının bir, bir tanesi İbrahim Ethem'le yaşadığı bir hadise. Bir gün e, Allah'ın rızasını aradığı iddiasıyla şey yaparken çatıda bir ses duyuyor. E, bir muhafızlar gönderiyor ki İbrahim Ethem'i yakalıyorlar. E, ne yapıyordun diyor. İşte ben de cenneti arıyordum gibi diyor. Cennetin diyor, şey pardon, kaybolan devemi arıyordum diyor. O devenin çatıda ne iş var, nasıl çıkacak falan diyor. O diyor ki sen diyor bu rahat yatağında e, Allah'ın rızasını arıyorsan ben de devemi orada arayabilirim gibi bir şey. Yani yanlış yerde yanlış bir şey arama paradoksu. Dünya hayatını aldanma, onu sabit zannetme, bütün plan projelerini dünya hayatı üzerine yapma e, ve her şeyi zayi etme meselesi Said Nursi'nin aldığı bir alıntı.
Bu mütalamızı, bu, bu yazıyı da peki neden yazdın ey yazar diye sorunca herkesin ganimete koştuğu, herkesin yapılan şeylerden bir şeyler işte ganimete koştuğu. Bu biraz hem Uhud Harbi hem diğer meseleler hem ganimet peşinde, dünyalık peşinde koşma üzerine bir şey. Her şeyin rahat ve rehavete feda edildiği bir devirde maddi manevi hazlarını ve füyüzat hislerini unutmaya amade bulunan mukaddes neslin dikkat nazarını arz ediyorum. Yani bu işi gerçekten yapma azminde olan mukaddes bir neslin e, dikkat etmesi gereken şeyler bunlardır diye düşünüyorum diyor. Bu şekilde bir şey veriyor, e, bir hatırlatma yapıyor. E, şimdi bu hayat e, hayat arzusu metninde e, ne anlatıyor yazar deyince sanki bu yaşama arzusunun e, karşıtı olarak yaşatma arzusu, diğer gamlık şeyi yerine kendi kendine hodgam, hodendiş, kendini rahatını düşünen mesela hayat tutkusunun insanları nasıl daha aşağı bir seviyeye, yani yazarın anlattığı insanlık seviyesi biraz hayvanlığın az üstünde, yani kendi yaşamından ziyade toplumun, milletin e, değişik diğer unsurların da rahatını, rehavetini düşünen, önceleyen bir şey var. Onun yerine hani daha hayvani, daha alt bir seviyeye geçmesinin e, bireyleri ve toplumları nasıl etkilediğini daha çok toplumsal örnek üzerine düşünüyor. Hususen geçmiş medeniyetlerin nasıl bu yaşama arzusu mevzusuna, sefahet düşüncesine, dünyayı güzelleştirme, bu da yanlış olabilir de dünyayı kendileri için güzelleştirme, daha rahat ve daha e, konforlu yaşama peşine koşarak nasıl yok olduklarının örnekleriyle anlatıyor. Metnin, metinde kim konuşuyor deyince sanki metinde böyle e, geçmiş medeniyetlerden ders çıkarıp ona göre hareket etmemiz lazım, yoksa bu sıkıntılarımız bitmeyecek diyen bir, yani toplum adına bir perspektif sunmaya çalışan bir e, tarihçi, bir lider konuşuyor diyebiliriz. Metnin duygusu nedir deyince metnin duygusu sanki böyle bir hüzün, bir hayal kırıklığı var. Çünkü o yani o yaşama duygusu meselesine daha hayatının baharında daha yani büyük başarılar elde etmemiş olduğu bir dönemde insanların dalmasından e, dolayı bir e, hayal kırıklığı var. İbret alınmamasından ötürü göz göre göre e, bir sıkıntıya girmeye yönelik bir e, bir çöküşe işaret var ve bundan ötürü de bir gelecek nesilleri, samimi insanları bu konuda uyarma çabası var diyelim. Metni kime yazmış deyince metni sanki genel olarak topluma yazmış, özelde cemaatine yazmış filan gibi düşünebiliriz. Ama bence son paragraflara geldiğiniz zaman şunu anlıyorsunuz. Yani yazarın aklındaki işte mukaddes vazifeye sahip çıkacak olan neslin e, e, yani kim ne yaparsa yapsın insanlar bak biz bozuluyor olabiliriz ama siz dikkat edin der gibi. Hani sanki e, Kendinden sonra e, bu misyona devam etmesini arzu ettiği genç jenerasyona bak bize de bakın icabında, bizim gibi siz de zehirlenmeyin gibi bir e, mesaj içeriyor. Yani asıl muhatapları kendi çevresindeki insanlara uyarmak olduğu kadar gelecek nesilleri aynı hatalara girmekten uyarmak olabilir. Metinde en çok e, geçen kavramlar neler deyince hayat tutkusu veya yaşama tutkusu, yaşama sevinci, bunlar değişik kelimelerle söylüyor. Ruh sefaleti ve alçaklığı, ruhun alçalması gibi kavramlar, rahat, lüks, şatafat, bohemlik, rehavet kavramları, medeniyetlerin çöküşü gibi kavramlar öne çıkıyor diyebiliriz. Ee, e, yazar yani neyi söylemiyor? E, işin doğrusu yaşatma duygusuna dair, yani bunun aksine yapılması gereken meseleyi çok anlatmıyor diyebiliriz. Metnin öncesinde ve sonrasında ne oluyor? İşte e, yani şöyle düşünebiliriz. Doğru olur mu bilmiyorum. Yani işte hala darbe, Türkiye darbe, sıkı yönetim e, meselesinin devam ettiği, askeri yönetimin devam ettiği. Belki bu manada e, hizmet hareketinin bir, bir manada inkıtaya uğradığı, liderinin arandığı için e, e, gaybubette olduğu bir dönem yazılan bir yazı. Belki bundan ötürü uzak durmaya başlayan, dünyaya dalan, dünyalık peşine koşmaya başlayan, hani sıkıntılar geçene kadar filan gibi elini hizmetten gevşeten, başkaları için yaşama duygusundan gevşeten, kendine odaklanan insanlar vardır. Onlarla ilgili de olabilir. Ama öte yandan hani böyle bir sıkıntıya öyle bir zamanda dile geçmiş olması çok ilginç. Sonrasında çünkü nihayetinde işler bir nebze düzeliyor, daha iyi oluyor diyebiliriz. iki bin yirmi dört itibariyle yaklaşık kırk yıl sonra aynı e, mevzular aynı şekilde söz söylenebilir. Yani dünyevileşme peşinde koşmanın cemaati zehirlemesi üzerine zaten Çağ ve Nesil seri, yani bu serinin sonunda Çağlayan yazılarında ruh zehirlenmesi gibi e, yazılarda e, buna da dikkat çektiğini görüyoruz. Evet, e, Sızıntı Aralık bin dokuz yüz seksen bir otuz beşinci sayının analizini de böylece bitirmiş olduk. Siz ne düşünüyorsunuz? Onları da yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi günler.